Selamlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Boya markasının Magic mikrofonu, yani yaka mikrofonunu incelemesini gerçekleştireceğiz. Fakat bu mikrofonu shotgun olarak da kullanabiliyorsunuz. Öncelikle şöyle sizlere kutusunu göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi ben buna lakap olarak Atom Karınca lakabını taktım. Nedeni de şu: hem shotgun olarak kullanabiliyorsun ufak bir yapıda, hem de yaka mikrofonu olarak benim şu anda çoğu videomu çektiğim yaka mikrofonu Boya Magic ve bunun gibi yaka mikrofonu olarak da kullanabiliyorsun. Üründe yok yok. Gerçekten birçok özelliği var ve yapay zeka desteği sayesinde gürültü engelleme özelliği de bu cihazın içerisine eklenmiş ve gerçekten çok iyi derecede gürültü engelleme özelliğine sahip. Şu anda ev ortamında çektiğim için herhangi bir gürültü engelleme özelliği açık değil, yani kapalı. Şu anda normal bir şekilde beni duyuyorsunuz. Bak şimdi mikrofona basıyorum. Bir kere bastığımda gürültü engelleme moduna geçiyor. Artık sesin nasıl olduğunu siz buradan kıyaslayabilirsiniz. Şimdi ilerleyen dakikalarda kutu açılımını yapacağız. Kutunun içerisinden neler çıktığını gösteriyor olacağım sizlere. Sonrasında dış ortamdaki hem gürültü engelleme performansı, yani açık olarak hem de kapalı olarak performansını sizlere izleteceğim. Ve bu arada mesafe testi de yaptım. Yaklaşık 40 metrelik bir mesafe testiyle sizleri en azından bu videoda test olarak göstermiş olacağım. 2 adet yaka mikrofonu var ve her biri 7 gram ağırlığında 6 saat pil ömrüne sahip, 24 bit ses kalitesi alabiliyorsunuz. Lightning ve Type-C giriş seçenekleri bulunuyor ama şu anda Türkiye'deki Type-C versiyonu. Belki bu video yayınlandıktan sonra Türkiye'ye gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Onun hakkında net bir bilgiye sahip değilim ama Lightning ve 3.5 milimetrelik jack girişi olan, yani DSLR kameralarda da kullanabileceğiniz versiyonları da bu cihazın yurt dışında satılıyor. Muhtemelen ilerleyen dönemlerde Türkiye'ye de gelecektir diye tahmin ediyorum. Şu anda benim zaten incelediğim Type-C olan modeli, telefonumla çekimlerimi yapıyorum ve şu anda cihaz telefonuma Type-C girişiyle takılı. 15 Pro Max kullanıyorum ve Type-C girişiyle bu cihazı çalıştırabiliyorum. Kutu açılımına geçmeden önce şimdi cihaz böyle bir kutuyla geliyor. Detay görsellerde zaten gösteriyor olacağım. İçerisinde 2 adet mikrofonu bulunuyor. İsterseniz böyle yaka mikrofonu olarak kullanabiliyorsunuz veya yaka mikrofonlarını içerisine yerleştirip direkt shotgun bir mikrofon olarak da kullanabiliyorsunuz. Ve bu sayede dışarıda röportaj yaptığınız esnalarda ikili, hani böyle mikrofon uzatmalı videolarda kullanmanıza olanak sağlıyor veya telefonunuzla da çekim yapıyorsanız üst kısma bu tarz shotgun mikrofon giriş yerleri bulunuyor. Onlardan alarak small rig sanırım böyle bir case ile birlikte kullanabiliyorsunuz. Üzerine takıp normal vlog çekimlerinizde de sesi direkt bu ön kısmından alabiliyorsunuz. Zaten burada detay görüntüsünü gösteriyorum. Ön kısmından direkt sesi alabiliyor. Şimdi gelin cihazın kutusunun içerisinden neler çıktığına bir göz atalım. Sonrasında testlerle birlikte olacağız. Geldik ürünün kutusunu açmaya. Hemen önce kutunun tasarımından başlamak istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ürünün görseline ön kısımda yer verilmiş. Yan taraflarında nasıl kullanacağınız işte gerekli bilgilere yer verilmiş. Arka kısmında da gene özelliklerini anlattığı bir bölüm bulunuyor.
Hemen şöyle yan tarafa baktığımızda cihazı nasıl konumlandırabileceğiniz, mesela şapkaya bile takabiliyorsunuz ve gerçekten kompakt bir cihaz. Şimdi hemen şuradan cihazın kutusunu birlikte bir açalım. Bakalım kutunun içerisinden neler çıkıyor. Şöyle ilk kutuyu açtığımızda bir çanta bizi karşılıyor ve kutunun içerisinde böyle görmüş olduğunuz gibi kullanım kitapçıkları geliyor. Kutu tasarımına baktığımızda yumuşak bir kutuyla birlikte geliyor ve cihazı bu şekilde taşıyabiliyorsunuz. Burada da görmüş olduğunuz gibi elinize takabileceğiniz bir bölüm bulunuyor. Hemen şimdi kutunun şuradan iç kısmını bir açalım. Görmüş olduğunuz gibi cihaz bize böyle korunaklı bir şekilde geliyor ve kutunun içerisinde gerekli gene burada aparatları çıkıyor. Kutunun yan kısımlarında görmüş olduğunuz gibi dead cat'ler olsun, diğer aparatlar olsun hepsi yerleştirilmiş ve görmüş olduğunuz gibi burada tüm dead cat'lerimiz ve Type-C kablomuz geliyor. Hemen süngeri çıkarttığımızda görmüş olduğunuz gibi şu alt kısımda mıknatıslı bir yapı bulunuyor. Type-C girişiyle bu cihazı kullanabiliyorsunuz ve buradaki kapağı açtığımızda ise iki adet mikrofon bizi karşılıyor. Burada mikrofonlar aşırı derecede küçük, görmüş olduğunuz gibi bayağı minimalist bir yapıda ve çok güzel bir kullanım imkanı sunacağını düşünüyorum. Cihazımızın kutu içeriği ve kutu yapısı bu şekildeydi. Burada bir adet tripod girişimiz bulunuyor ve burada cihazı şarj edebileceğiniz Type-C girişimiz de alt kısma konumlandırılmış. Görmüş olduğunuz gibi harika tasarıma sahip bir mikrofonla birlikteyiz. Kutunun içerisinden neler çıktığına göz attık ve şimdi biraz daha teknik bilgi vereyim sizlere ürünle ilgili. Öncelikle 3.5 mm'lik jack giriş versiyonu da var ama dediğim gibi Türkiye'ye henüz gelmemiş olabilir. Sadece Type-C modeli bulunuyor. Kutuyla birlikte cihazı 30 saat kullanabiliyorsunuz. Yani bu mikrofonlar 6-7 saatlik bir pil ömrüne sahip ve bunlar bittikten sonra kutuya koyduğunuzda kendisi bir powerbank görevi görüyor ve yaka mikrofonlarını şarj ediyor. Ve bu sayede siz 30 saate yakın bir kullanım imkanınız oluyor. Ve yaka mikrofonlarında 5 ile 7 saatlik arasında bir kullanım imkanı verdiği için de gerçekten uzun bir süre ve pil ömrü olarak da tüm işlerinizi dış çekim, iç çekim, ofis çekimlerinde kullanabilecek ve yetebilecek bir süreye sahip. Şimdi dış ortamda gürültü engelleme modu kapalı halini sizlere bir göstereyim. Boya Magic'in şu anda mesafe testiyle birlikteyiz. Kamerayla aramda 20 metreden fazla bir mesafe var ve yavaş yavaş sizlere doğru geliyorum. Şu anda bu mikrofonu tüm videolarımda kullanıyorum. Gerçekten kalitesini, ses performansını bayağı beğendim. Yani böyle 50-60 metrelere kadar gitseniz de önünüzde bir engel yoksa bir problem yaşamayacağınız bir mikrofon. Şu anda dead cat'i yani süngeri üzerinde takılı, hava rüzgarlı ve herhangi bir problem muhtemelen duymuyorsunuzdur. Ben ses kalitesini dediğim gibi beğendim. Burada bir dış ortamda sizlere de hani hem böyle bir mesafe testi yapalım hem de ses kalitesi dış ortamda nasıl olduğunu görmeniz açısından bu videoyu paylaşıyorum. Mikrofonla ilgili gene tabii ki de sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Ama mikrofon gerçekten tamamen böyle atom karınca diyebilirim. İzlemiş olduğunuz versiyondaki dış ortam performansında herhangi bir gürültü engelleme modu açık değildi. Kapalı haliyle sizlerle paylaştım. Şimdi mikrofona tekrar basıyorum ve Gürültü engelleme modundan şu anda cihazı çıkarttım ve normal bir modda kullanıyorum. Yani gürültü engelleme modu şu anda kapalı. Cihazı her yerde konumlandırmanız mümkün. Mikrofonların hem klipsli bir yapısı bulunuyor hem de isterseniz mıknatısınızla benim gibi şu anda mıknatısla kullanabilirsiniz veya yakanıza takabileceğiniz klipsli versiyonunu da kullanabilirsiniz. Buradaki amaç şu, şapkanıza dahi takabiliyorsunuz. O kadar küçük ve klipsleri de geniş bir şekilde açılabiliyor. Bu sayede her noktada, her yerde bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Mikrofonu böyle shotgun olarak da kullanabiliyorsunuz. Mesela bir röportaj videosu çekeceksiniz ve bir soru sordunuz. Evet, nasılsın? Uzattın. Yani o da iyiyim dedi. İşte hani sallamasyon bir hikaye yapıyoruz şu anda. Yani böyle kameranın üstüne takıp shotgun olarak da kullanabilirsin veya röportaj videolarında da elinde tutarak soru sormak için bu tarz bir çekim yapabilirsin. Yani bunun en güzel yanı telefon bağlantısının olması güzel. Dediğim gibi birçok cihazda kullanabiliyorsun. Yani Boya Magic'i atom karınca yapmalarının sebebi içerisine iki tane yaka mikrofonunu yerleştirmişler ve baktığınızda shotgun olarak da kullanabiliyorsun. Yani aslında her şey var cihazda ve ses kalitesini de artık sizlere bırakıyorum. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bunu yorumlar kısmında söylerseniz en azından alacak kişiler hem benim videomu izleyip der ki sesi iyi veya kötü ya da farklı biri kullanıp dezavantajını veya avantajlarını yazarsa en azından yorumları görüp alacak kişi de buradan yorumlardan pay biçerek kendine bu mikrofonu alabilir. Bu arada araya bir giriş yaptım. Eğer bu cihazı shotgun mikrofon olarak kullanmak, yani el mikrofonu olarak kullanmak isterseniz üzerindeki düğmeye basmanız gerekiyor. Kendisi aktif olmuyor. Cihazla ilgili aslında bir kutu açılımı ve kullanıcı yorumlarımı sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yani teknik bilgiyi internette de bulabilirsiniz. Direkt Boya Magic yazdığınızda, hani tekrar göstereyim, kutu içeriğini zaten detay çekimlerde gösteriyor olacağım sizlere ama Boya Magic yazdığınızda direkt tüm detaylı bilgilerini, teknik özelliklerini bulabileceksiniz. Ben burada geçmiş videolarıma bakarsanız yaklaşık herhalde ürünü 1,5 aydır ya da 1 aydır deneyimliyorum diyebilirim. Ve hem Reels videolarımda hem YouTube uzun videolarımda hepsinde kullanıyorum ve gerçekten performansı iyi. Mikrofonun son testiyle birlikteyiz. Şu anda gürültü engelleme modu açık. Bir önceki sahnede gürültü engelleme modu kapalıydı ve şu anda üzerindeki tuşlara basarak bir kere bastığınızda gürültü engelleme modunu aktif ediyor ve dış etkenlerdeki tüm sesi hemen hemen absorbe ediyor. Yani kesiyor ve siz bu sayede rahat bir şekilde mikrofon kaydınızda konuşmalar vesaire yapabiliyorsunuz. Şu anda duymuş olduğunuz ses dediğim gibi gürültü engelleme modu aktif ses. Gürültü engelleme modunda herhangi bir şekilde sesinizi robotikleştirmiyor ve dış etkenlerdeki sesi en aza indirerek sizin sesinize odaklanıyor ve dış ortamda işte araba sesi, rüzgar sesi, Farklı doğa seslerini, bunları absorbe edip direkt içerisinde engelliyor ve sizin sesinize odaklanarak sizin sesinizi videoda net bir şekilde karşıya iletmenizi sağlıyor. Bunu da AI desteği sayesinde yapıyor. Cihazla ilgili söylenebilecek çok şey var. Atom karınca dememin sebebini umarım anlamışsınızdır. Hem kompaktlığıyla ilgili atom karınca diyorum, hem mikrofonlar küçük ve her yere konumlandırabiliyorsunuz ve ses performansı olarak da stüdyo performansı gibi bir ses kalitesi sunabiliyor. Yine ürünle ilgili sormak istediğiniz muhakkak sorular olacaktır. Video altına yorum olarak sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.